Yani şimdi uyarayım da sen videolara benim çok salak salak hareketlerimi koyuyorsun. Millet beni şizofren falan sanıyor, lütfen yani.
<laughs> Özellikle öyle koyuyorum ben.
Ben
<laughs>
benim normal videom yok ki kanal pedofilim NPC'den dayak. Yani gözünü seveyim.
Al sana selam bakayım.
I need help for Isabella.
Almıyor musun? Oğlum selam almayana yiğit denir mi? Bak Barış Manço ne demiş?
Bugün bayram.
Amına kodum.
Kanka VS çağırmış. VS'de tokatlamış bizim bu Türk eleman. Sonra demiş yok siz iyilesiniz bilmem nesiniz. Bizim de Türk eleman da atanızı bacısınız diye sövmüş işte.
Selam verelim de alsın bakalım. Ben verdim selamı kanki. Benden alıyorum selamı.
Yiğit gibi yiğit. Adam gibi adam.
Alsana oğlum selamımı.
Beni niye polis arıyor?
Selamımı alsana oğlum. Allah yanlış adam. Alsana selamı.
Neyse işte. Bak ilk ona gittik tamam mı? Bizim Hintli elemana gittik önce. Şuradan bir çıkayım, polis arıyor beni. Lan Allah.
Heh Allah. Nereye kaçıyorsun oğlum?
Dur şu ileride bitiyor şey o çember. Ama işte ilk ona gitti lan polis gitti. İlk ona gittik. Bir girdik adam L2 böyle yapıyor. 8 kişi var ama orada tamam mı böyle? Ha, hepsi böyle bildiğin askerde gibi dizilmiş yan yana. Üçümüz de bir konuşuyoruz. Üçümüz de aynı şeyi konuşuyoruz. Bugün yapmaz bu kesin. Boku yedik falan yazdı.
Kanka bir şey değil bir şey diyeceğim ben 3 dakikadır falan dinlemiyorum da baştan anlatır mısın?
Yani biz daha o kadar oynamadık.
Oo şu adama sen o bizim adammış daha az önce. Sabahtan beri takılıyoruz ya.
Ha,
Neyse selam verelim ama.
ben bunu takılmıyorum. Ben bir kere öldürdüm.
Bakalım öğrenmiş mi?
Bak selamımı al oğlum bak geliyorum araya. Bak geliyor bak bak. Bak aa, atladı bizimki.
Oha la oğlum dur lan.
<laughs> Yerde tekmeliyor.
<laughs> Oğlum bu adam masum lan. Oğlum durun lan durun.
Lan lan.
<laughs> Lan yanlış. Kanki durun lan.
Lan vur şuna vur.
<laughs> Ayrılın lan.
<laughs> Ben de sana atlıyorum. Lan lan dur dur.
Durun durun.
Bu harbi ölecek ama. Heh tamam.
O hak etti. O hak etti.
Ben de onu boğacaktım.
Şu adama selam verelim.
Önünde eğileyim kral. Selam olsun sana.
Oy çok adamsın ya kanki sen.
Ne verdi bu nasıl verdi selamı?
Bak bu çok iyi veriyor.
Ha o bende de var ya.
Arkamda tam polis var ama tanımıyormuş gibi yap, tamam mı? Sanki beni fark etti ya. Gelmiyorlar ama.
Geliyor geliyor yaşlı bizden.
Araba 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 araba. Arabaya attı, arabaya attı.
Al abi al abi al abi al abi.
Lan lan adama attım, adama attım yanlışlıkla.
Araba araba. La araba gel gel arabaya gel. Gelin kankişim.
De pose lazım kanki herhalde ya.
Ananı beni attı arabadan. Lan öldürecek beni.
Dur dur dur, çok karıştı ortalık ya.
Kanka sen şunların hepsini at istiyorsan posa davet kafana göre.
Yollayayım da.
Araban da gerçi boş ver katılayım direkt. Wow wow
Arkaya binemiyormuşuz kanki.
wow wow.
Lan araba araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor.
Kanka başkasını buluruz ya.
Nagato, Carl Valentin.
8 kişilik açtın değil mi posayı?
Bu kadar herhalde.
Kanka şey var. Carl Valentine at gerisi boş ya.
Hadi.
Ama öne benim oturmam.
Bir de bekle.
Bu Ropçu bana arkadaşlık attı.
Biri daha vardı sanki. Bana da attı.
Kanka sen buna Ropçu'yu atmadın mı ya? Şeyi, posayı var.
Attım.
Ropçu gelsene oğlum. Bak arada kaldı adam.
Allah Allah, birini ezdik kanka ya. Oğlum dur dur, çok kalabalık oldu burası.
Geldi.
Bir saniye bir saniye.
Şu at arabasını bir ileri götür biraz yanımızda.
Allah Allah, dur dur, pardon.
Yanımızda binemiyorlar.
Pardon.
Yani biraz şunu ben kenara çekiyorum. Binemiyor, süremiyorum ki.
Bu kim kanki? Lan dur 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 dur. <laughs> Eziliyorum az da.
Kenara alıyorum.
Kanki şu Coco Jumbo'ya ben bir selam vereyim önce. Bir selam mı alacak mı bakalım.
Öpücük atıyor bence. Şunu da al posayı.
Kanki şuna da bir selam verelim. Tamam.
Coco Jumbo da binmek istiyor da. Ama sadece ikimiz varız şu an.
Kanki Pose'ye gelmesi lazım önce.
Bir de bu adamın silahı nasıl mor ya? Benim bildiğim yeşil oluyordu. Mor yapmış.
Polkovnik mi vardı bir de ya? Ona da yollayalım.
Bak kanka bizim Meksikalı Ropicho sonra o diğeri kıyafet değiştirdi herhalde.
Ona yolladım kanki. Kim kimiz burada şimdi kanki? Ben anlamadım tam. Tamam.
Polovnik yoktu oğlum. Polovnik kim?
Geldi, yeni geldi o. Oğlum çalmayın lan.
Lan inin. Lan ben. Lan. Ben süreceğim arabayı.
Kanka Ropicho gelse hiç sıkıntı kalmayacak da işte.
Robuchosuz gideceğiz mecbur evet.
E gelse kanki işte. Posa'ya gelmiyor.
Hadi abi binin ya. Sen de atla kenara Alper.
Bindim ben. Ben içerideyim.
Tamam hadi. Binin abi. Binen binsin hadi. Gelemeyen gelmesin.
<laughs> Ortam çok iyi oldu yalnız ha. Adam kaldı, adam kaldı arkada.
Tamam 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 tamam. Dönüyoruz dönüyoruz. Gelsin o da bir zahmet. Ayağına kadar gidemem böyle.
Ropicho'yu unutmuş, bak geldi Ropicho.
Niye? Ha kenara bindim. Lan inmeyin lan.
Allah dur lan.
İnen bizden değil he.
Kanka bu arada inmeyecek. Geri gel. Ha, silahlarını bırak herhalde.
Polovnik Polonya'ya saldırırım ha bin. Yani oğlum. Ha hadi.
Gel gel.
Hadi abi şimdi seni mi bekleyeceğiz abi Aa, hadi.
Tamam gazla gazla.
Nereye abi? İşaret at.
Kanki nereye biliyor musun? <laughs> Armadillo'ya gidelim mi?
İşaretli Armadillo'ya gidelim. O tarafta mı kaldı?
Çok yanlış gidiyorsun kanka.
Ananın. Ha tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arabayı da en olmayacak kişiye verdiniz.
Araba kırılsa çok komik olmaz.
Lan inme. Ha tamam. Lan niye indin?
İndi la.
Yanlışlıkla indi abi. İçeriye oturacak kadın. Ha dolmuş lan içerisi.
Dur bekle. Bekle yer vereyim mi binsin.
La inmeyin. Oğlum iniyorsun sanıyorlar. Oğlum bin bin.
Gel abi gel abi gel abi.
İnin abi hadi ya. La bu niye poseden çıktı? Kim oğlum?
Oğlum bu kim? <laughs> Yeni adam geldi dur abi.
Çağır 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 çağır. Poseye çağır.
<laughs> Yer kaldı mı ama?
La kaldı bir kişilik yer var. Kenarda duracak.
Yer yok oğlum. Posada yer yok.
Hayır yanda daha posede yer yok. 5, 6. Hayır bir kişilik yer olması lazım.
Yok oğlum.
Ya sen de varsın. Bir dakika 4, 5, 6, 7, 10, 7 kişi.
Evet. 7 kişiyiz.
Hadi abi çağır bir tane.
Posa 7 kişilik zaten.
Ondan 8 kişi olmuyor mu normal?
7 7.
Gazla. İnan
<laughs> Bu ortamı nasıl topladık biz amına koyayım?
senden baş. <laughs>
<laughs>
Lan!
Lan oğlum. Kim o?
Polovnik. Polovnik'i at poseden. Atma atma gerçi adam kaybetmeyelim. Adam da önümüzde doğdu alalım. Ay niye iniyorsunuz? İnmeyin.
Dur dur dur.
Hadi hadi binin.
Tamam tamam dur öldürme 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 öldürme.
Kaldır bin. La indi hepsi indi hepsi ya oğlum. Kanka sen niye iniyorsun bu salakların arasına ya? Bin arabaya bin. Binin abi arabaya. Binin kanki şimdi. Sen de bin sen de. Ödeştiler bin bin. Biniyor hepsi. <laughs> Hepsi de biniyor sırayla hiçbir sorgulamıyor beni.
<laughs>
Adamlar taksiye biniyor sanki.
Devam et. Devam et.
Çek silahını Mertcan. Çek silahını Mertcan. Mertcan çek silahını.
Oğlum,
Of çok eğlenceli onlar. Buranın yayını alsana. Kaydını alsana. Ya da ben alırım.
Hem dedim 10 saniye sürecek.
<laughs>
Bırak koştursunlar bırak.
Kanki bak işaret atınca bunlar uçuyor işte kanki. İşaret atmayacaksın ama.
Bak nasıl geri dönüyor.
Bak nasıl durdular.
<laughs>
Ama Alper önden yolunu götürsün abi.
<laughs> Aa sorry sorry sorry.
Önden götür Alper.
Dur. Adamı şey yapayım. Dur, bir dakika.
Oğlum ikili ikili gitsek de güzel olacak şöyle.
Oğlum adam çıktı. Oğlum beni vuruyor.
Oo.
Niye beni vuruyor ki ben anlamadım amına koyayım.
Oo. Oo.
Ulan Ropiço. Lan
Alper ben ne dedim sana?
ya bu adam var ya beni delirtiyor ya.
Adama özür dilerim diye hani şey yaptım, el sallama işareti yaptım. Yanlış mı anladı acaba amına koyayım?
Geliyor atıyla, bakayım elinde silah var mı? Hayır, elinde yok lan, elinde silahsız geliyor şu an. Lan! Ropuş'u yok edin.
Malsın ya. Malsın ya.
Yok edin, yok edin.
Malsın. Ya adama yazıyor.
Lan ne malsın? Yanımda çıktı.
Hayır hayır sana demiyorum ona.
Polkovnik sen ne yapıyorsun? Seni de öldüreceğim şimdi.
Anasını siktim. Anasını siktim Ropiço'nun.
<laughs> Anasını siktim Ropiço'nun. Abi biri daha mı çıktı?
Polkovnik geldi.
Polkovnik'e ne oldu oğlum?
Polkovnik geldi, Nagato'yu sıktı, ben de onu öldürdüm.
Oğlum Nagato'ya sıkmayın lan.
Bu ekip dağıldı. Bu ekip dağıldı.
Ay vallahi Vanderlyn çetesi gibi oldum ben.
Aa, Maika geldi amına koyayım işte.
Harbi harbi Mike'a gel.
Öldüreyim mi bu gelenleri?
Öldür hepsini öldür. Alper, bu Alper mi kim mi? Kendi posesini mi?
Kendi pozisyonu kurmuş o.
O kim ki?
Bilmiyorum.
Şey değil mi? Ropucho değil mi o? Bakayım. Yok. Expert Prime Ropucho ile aynı posede.
Koşun!
Koş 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 oğlum. Haini bulduk yemin ederim Mike'a lan.
Lan biraz önce 8 kişi yaptıktan sonra çok tat vermiyor şu an.
Her şu an bir eksik geldi.
Şu an ama bir duygusal oldu.
Oğlum 8 kişi o kadar fotoğraf çekti.
Evet evet.
Hepsi teker teker ihanet etti.
Kimileri kaldı, kimileri geçti.
La bir de o bak ismini unuttum adam utanmazlığı görüyor musun? Beni öldürüyor sonra posaya geri geliyor bir de el sallıyor bana oradan. Utanmaza bak.
Jumbo. Jumbo ayıp oldu asıl ya. Jumbo çok iyi adam.
Jumbo bak
O bizi sikmek isteyen var diye bir tane ikide bir götümüze giren.
O Jumbo işte.
Jumbo Jumbo.
Ha, Jumbo. <laughs> Çok iyi adamdı.
Ama Jumbo fight atmamızı istemedi. Bak biz fight atıyorduk.
Vermemiz lazımdı ona ya.
Vallahi teker <laughs> vallahi teker teker siliyorsun.
<laughs> Şimdi sana düşsem var ya ben de bir yanım.
Ya yanıyoruz da.
John gibi kalırsın ortada.
Vallahi.
Alev alsın öldürme. Kimi kimlere.
Ben de Arthur gibi şey yapayım mı?
<laughs> Öleyim mi? <laughs>
Ne oldu lan?
Öldü amına.
<laughs> Nasıl öldü amına?
Tüberküloz aldı adamı.
Ne?
<laughs> Tüberküloz öldü.
Ne?
Yemiyor da ya.
Sen niye bana atıyorsun?
Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Harbi yemiyoruz lan. Esnen boş ver.
Olmuyor kanka.
Tren de gel.
<laughs> Bir tek bana mı işliyor? Hiçbiriniz Allah'ta düşmüyor.
<laughs>
Baksana.